Lazım. Abi bu adam vatana saldırmadı. Bu adam gazi. Lütfen. Abi lütfen. Dur da Serkan'ı alayım. Bırak Serkan'ı, ben sakinleştiririm dur. Ben sakinleştiririm ya, bırak ben sakinleştiririm. Ahmet abi durun. Arkadaşlar.
Kafamı kırdılar.
Serkan bir dakika, Serkan bir dakika. Tamam bırakır mısın abi? Bir şey yapmıyoruz ya, bırakır mısınız ya?
Bir şey yok.
Bana dokunma. Sakin. Bana dokunma. Bana dokunma. Abi siz çekiyorsunuz, biz de çekiyoruz.
Hayır. Ne demek hayır? Hayır. Şu adamı tek ters kelepçe yaptılar. Hayır. Bu adamı tek ters kelepçe yaptılar. Kaybettiler.
Hayır ya, ne demek telefonumu alabiliyorsun sen ya? Hayır.